Hepinize merhaba beyler, Carmel burada. Bugün sizlerle beraber CSGO Case'de Snakebite kasasını açacağız. 50 tane şu Snakebite kasasından açacağız. Hemen videoya geçmeden önce aşağıdaki linke tıklıyorsun, geliyorsun bu siteye. Bakiye yükleme kısmından hemen bak promosyon kodunu Eftal yazarsan bedava 1 dolar bakiye alıyorsunuz beyler. 1 dolarla burada güzel şeyler açabilirsiniz. Üzerine %10 yatırma bonusu alıyorsunuz. %10 yatırma bonusu ne? 100 dolar yatırdın ya, 10 dolar bedava veriyor. 1000 dolar yatırdın, 100 dolar bedava veriyor. Böyle bir şey. Bir de buradaki 3 tane bedava kasayı açma hakkı kazanırsınız beyler. 18 yaşından büyükseniz ve harcamaktan... Şimdi videoya geçmeden önce hemen bu videodaki çekilişimizi açıklayayım. Mekon Sakaku çekilişi. Kendisi anime kız zaten. Hepiniz biliyorsunuzdur YS oynayanlar olarak. Çok güzel bir skin. Benim çok hoşuma gidiyor. Bunu çekilişte vereceğiz. Çekiliş şartlarımız nedir? Kanala abone olmak, video like atmak, tatlı bir yorum bırakmanız. O tatlı yorum yazanların da böyle şu dudak kenarından öptüm be ustam. Pardon beyler, yine böldüm videoyu. Şimdi hemen bir önceki videonun çekilişini açıklayalım hemen. Burada yorumlara yazın demiştim zaten yine. Hemen CTRL-C yapalım, CTRL-V yapalım ve hemen seçelim kazananı. Öyle çıksın. Ve Umke ustam neler yapıyorsun be ustam demiş, kendisi kazandı. Bu videonun yorumlarına ustam bir iletişim adresi bırak da verelim be skin'i ustam. Ha? Ustam benim. Hadi iyi seyirler. Şimdi evet hemen başlayalım. Gelelim şuradaki Snakebite kasasından 50 tane açacağız. Şimdi bu kasanın güzelliğine Broken Fang Glows'u var. Bir de USB The Traitor var. USB The Traitor nereden hatırlayacaksınız? Bunu Simple kullanıyor. Simple'ın envanterinde videosunu çekmiştim. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Broken Fang Glows'un güzelliğine ben hemen şuradan 5 tane açarak başlayayım. Ben şu an eldiven istiyorum. Şimdi Broken Fang Glows'un en güzel yanını yeşil şeyler USB Traitor geldi. Tekte tekte Traitor geldi. Tekte Traitor geldi. Abi var ya iki videodur manyak katılıyorum. Yani bu nedir? Şunları hemen satalım. Şu 1 dolarlık olan dursun. USB Traitor geldi. Direkt katladık zaten. Açmaya devam edelim. Açmaya devam edelim. Daha 45 tane daha yolumuz var. Bunu Fire Serpent AK ile kıyasladığınız zaman, pardon, şey yaptığınız zaman dur. Ah be ah be dur. Yeni daha demin geçti. Gene güzel bu arada, AK-47 Slate geldi. Şunları satalım şöyle. Şu kalsın. Çünkü bunları daha bu sitenin upgrade kısmı var. Upgrade'ine kullanacağız. Hemen bir tane daha açalım. Bunu dediğim gibi Fire, keşke konuşabilsem. Fire Serpent'la şey yaptığımız zaman açılıyor hemen. Fire Serpent'la yaptığımız zaman arkadaşlar çok güzel duruyor. Konuşabilsem keşke. Anlatamıyorum ki derdimi. Şimdi bunları da hemen satalım. Geriye kaldı 35 tane. Açıyoruz. Bir Skeleton Knife var burada. Bunun çevirmesi falan zaten çok hoş. Hepiniz biliyorsunuzdur. Bunu çoğunlukla yarını seviyor, yarını sevmiyor. Bu tam öyle bir skin. Buradan kötü geldi. Buradan kötü geldi. Bunların hepsini sat. Ama katladık zaten beyler. USB Traitor'ı tekte çıkardık. Bir öncekinde de tekte çok güzel bir şey çıkartmıştık.
Şimdi hadi bir tane daha, bir tane daha senden bir tane Broken Fang istiyorum ve terk edeceğim burayı da. Burayı terk edeceğim. Galiler geldi bu arada. Gene katladık. Hayırdır, ben katlamazdım. Ne oluyor? Ya bir şeyler oluyor. Vallahi ben de bilmiyorum. Gene gelmedi ya. Tamam. Üzülüyorum ama katladım demin yani. O benim aklıma şey olmuyor. Şunları satalım. Çünkü bunları dediğim gibi şeyde yiyeceğiz. Son bir 3 tane daha açacağız. 50 tane bitecek. Hemen upgrade'e geçeceğiz. Bu upgrade. Hadi hadi dur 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 dur. Ah ah. Bu arada bu yazın sıcağında boğazımı ağrıttım. Nasıl ağrıttıysam bağırdığım için olabilir. Boğazım ağrıyor yani. Anlamadım. Hemen sonuncuyu yok. Bir tane daha var. Hemen bunu da açalım. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Oğlum ben o USB Traitor'la bu Broken Fang'e ulaşacağım. Tamam mı? Ben eğer bu sonuncudan çıkmazsa ben sana alacağım kardeşim. Ben seni alacağım. Sen bekle. Sen bekle veya direkt gel beni uğraştırma. Direkt gel beni uğraştırma. Dur dur dur. Ah. Bıçağı kaçırdık. Bıçağı kaçırdık. Bıçağı kaçırdık. Şunları hemen şey yapalım. Şimdi hemen gelelim. Upgrade kısmına. Bu senin upgrade kısmı bu arada en güzel kısımlarından bir tanesi. Bir de giveaway kısımları burada da böyle piyango miyango diyor. Girip bunlardan da istiyorsanız oynayabilirsiniz. Ben hemen şu küçük skinleri yapıp geleyim beyler. Evet beyler, geldim hemen. Bir tanesini Glock 18 şeye dönüştürdüm, geldim. Şimdi bizim istediğimiz Broken Fang. Broken Fang'den nerede abi o? Nerede o? Broken Fang Gloves. Bak 266 dolar, tamam mı? Bu arada bu bıçağı da bir önceki videoda çıkardık. Gidip onu da izleyebilirsiniz. Acayip güzel video. Ben bunu istiyorum abi. 1230 çok fazla ama 266'ya ulaşır gibiyiz. Ben o yüzden hemen şöyle şunlardan 1.5x'le başlayayım dedim. Hemen şunu silelim şuradan. Şöyle mesela şunu koysak %60 şansla. Bastık. Evet. Gelsin, dur kardeş, dur kardeş, dur kardeş. Çok güzelsin. Çok güzelsin be kardeş. Çok güzelsin be kardeş. Gelsek şu üçünü koysak beyler. Buradan hemen şunu çekip atsak. Hadi. Hadi ver. Hadi ver. Hızlı hızlı dolaşalım. Dur ama. Dur ama. Çok iyisin. Çok iyisin. Buradan da hemen kaptık beyler skinimizi. Hemen skinler cepte mi yoksa? Tamam, Dolunay Ören'e buradan selam olsun. Galiler AK-47. AK-47 bak bu üçünü de koyduk. Şimdi buradan bu kritik. Burası kritik. Eğer burayı atlatırsak çok güzel şeyler yaşanacak. Ama atlatamazsak direkt takatoka yani. Ben buraya, bu arada bu skin güzelmiş ha. Groundwater'ı koyuyorum. Gene aynı, gene aynı. 1, 2, 3 ve durdu. Evet ve durdu. Çok. Tamam, güzel. O da geldi.
Şimdi 3 tane şeyimiz oldu. Bak koyduk şunları. Bunu katlamamız lazım. Bunu katlamazsak bir tık bitenzi beyler. Bir tık bitenzi. O yüzden bunu ben şöyle AKK'de Neon Revolution'a katlıyorum. Hadi Neon devrimi. Hadi Neon devrimi. Hadi Neon devrimi. Geçti geçti geçti. Güzel. Güzel. Şimdi 130. Bizim kaça ihtiyacımız vardı? Hemen yeniden gelelim. Gloves yazsak. Böyle. Buradan hemen çıkar zaten 200'lüklerden. Belki şurada bile olabilir. Broken Fang. 166. Bunu koysak %44 oluyor. Yok. %44 olmasın. %44 olmasın. Direkt bir tane şuradan Driver Gloves'u alıp geçebiliyoruz aslında ama 131'i 147 yapıyoruz. Değer mi? Değmez. Bunlar sanki az. Sıp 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 sıp. Bu arada %80'e kadar buradaki skinlerden seçip seçip yapabilirsiniz. Ben öyle çok güzel skinler aldım biliyorum buradan. 196. Şimdi. Basalım ya. Basalım. Haydi bakalım. Ha, iki kere walkout. Hayır gelmedi. Gelmedi dedim, geldi bu arada. Aklım karıştı benim. Şimdi 196 var, tamam. Ben şu an Broken Fang'i alamıyor olabilirim. Ve alabiliyorum galiba ya. Ve alabiliyorum 166. Hadi abi şu stilettoyu şunu bir takayım ya. Şunu bir takayım ya. Şunu bir takayım ya. Şunu bir takayım ya. Geldi. Geldi evet. Yani şurada gördüğünüz gibi ilahici geldi. Broken Fang'imizi aldık gördüğünüz gibi. Böyle bir video oldu. Yine çok şanslıyız. Hepinize iyi seyirler baylar. Carmel sundu.
Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki.